Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte FIFA oynuyoruz.
EA Sports. It's in the game.
Arkadaşlar, bu videoya tam 15 like gelirse hep birlikte sizlerle vs atma videosu da gelecek. Yorumlarda yazarsanız işte benim ismim bu diye size arkadaş eklerim. Ve buradan ödüllerimizi veriyor FIFA. 500 evrensel fiş. Buradan yetenek avı kampı bileti ve son olarak 1250 cevher. Ve seviye atladık. Şu an 4000 cevherimiz var. Ve ben buradan şu anda 1154 tane var şurada evrensel fişimiz. Mağazada burada takaslar ve Division Rivals'a geliyoruz. Ve buradan 1000 evrensel fişe 2500 elmas alıyoruz. Şu an 4060 tane var ve ben basıyorum. Ve 2500 geldi. 6560 cevherim var şu anda. Ve hep birlikte şu anda paket açacağız. İlk olarak 3000'likten açıyoruz. Şimdi gerçek. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve basıyoruz. Bakalım ne gelecek. İspanya, Stoper, DVM ve 102 Aridane geldi. Ve şu an ve tek bu sefer de 99 107 açacağız. 2500 elması veriyoruz. Sizden daha önemli değil. Sizin için. Ve tekrardan basıyoruz. Tam orta kısmına bastım.
İspanya, kaleci, Atletico Bilbao ve yüzlük Unai Simon. Belki bu sefer 101 gen olabiliriz. 101 gen ve 101 gen olduk. Sonunda 101 gen oluyoruz. Ve maskara ondan varsa basmak istiyor. Ama maalesef yokmuş. Ve 5. seviyede bastım. Ve sizinle birlikte bu yeni takımıma karşı bir maç oynayacağız. Division Rivals. Karşı atak oynayacağız. Ve rakip büyük ihtimal ya 99 ya da 100 gen. Bu benim takımım. Bu ise adamın takımı. Ve başlıyoruz. Ramsey. Attı ruletini. Archer. Beckham açtı ortasını. Ramsey. Ve müthiş fırsat. Ramsey ve kaçırdı. Şu an 1-0 yeniliyoruz. Orta. Ve ilk golümüzü attık. 20 saniye kaldı.
Ve şu an 2'yi de atmak istiyorum ve 2 de geldi. Ve 3. 3-1 adamı yendik. 1-0'dan müthiş bir geri dönüş. Pro 2 ödüllerimizi de alalım. Ve arkadaşlar şurada bakın liderlik tabloları da var. Birinciye bakmak istiyorum. Tam 111 gen. 110 Schmeichel, 109 Van Persie, 101 Ronaldinho. Neyse biz kendi işimize devam edelim. Ve tekrardan devam ediyoruz. Adam büyük ihtimal yüzgen. Bu benim takımım. Bu adamın takımı. Bu benim takımım. Ve ilk voleyle golümüzü atıyoruz. Maalesef iki gelmedi. Devam ediyor. Ve şu ikinci gol. Şu üçüncü gol. Ve 4 gelmedi. Ve 4 geldi. Adamla başa baş gidiyoruz. Ve 5.
Ve 6-4. Son olarak 7 atacağım. Maalesef 7 gelmedi. 6-4 adamı yendim. 8 evrensel fişimizi de aldık. Ve ilerliyoruz. Yakında başka oyunların videoları da gelecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Super 2. Ondan sonra Brawl Stars, Stumble Guys. Bir sürü oyunun videosu gelecek. İyi pizza, güzel pizza. Short videoları. Ve müthiş bir şekilde 90'a taktık. Şu 2. Şu 3. Şu 4 gelmedi maalesef. Ve 4. Şöyle. 5-4 şu an. Çok kritik. 5-5, son dakika bir gol atmalıyım. 6-6 ve 7-6. Son saniye attığım golle kazandık. Ve şimdi karşı atak oynadık. Başka şeyler göstereceğim size. Bakın burada yıldız bileti var. Bir tane spor topu. Bir tane 300 cevher. Ve son olarak 60-69 paketi 8 tane. 7 bronz oyuncu, bir tane de normal.
Ve şurada da uzatmalar var. Eğer oyunun ismini vermemi istiyorsanız en sonda göstereceğim oyunun ismini. Bugünlük seçim 80-99. Ve en iyi 87 Cordoba çıktı. O yüzden onu almak istiyorum. Ve 80-103 bunu da alacağım. 85 Stones. Bir daha alıyoruz. 83 Gvardiol. 90 Harry Kane. Bunu alıyoruz. 200 bastık. 92 Puskas. Çok iyi ilerliyoruz. Ve son olarak hadi daha iyi bir şey. 86 Kuyt. Bakın böyle bu paketler de var ama param şu anda yetmiyor. Ve bu kadar. Şurada turnuva, futbol merkezi, David Beckham, Yıldırım, Cevher Kazan, 10 Years. Ve az önce dediğim gibi oyunun ismini şu anda gösteriyorum. Ve bakın FC Mobile. Eğer indirmek istiyorsanız indirebilirsiniz. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.